Gel lan buraya. Aleykümselam Oktay.
Marked a location.
Bombam, molotofum var. Önümde ben herhalde ya. Şu molotof. Beyefendi ne yapıyorsunuz? Aklımızı aldınız. Diğeri buradaydı. S12'si var yine. Ben alırsam kör oluruz. Kaskım yok. Bunda da yok. Lan aşağı düştüm. Çıkmıyor. Kask yok mu ya?
Watch out!
Lan Kadir. Lan Kadir. Kapıya baksana, kapıdan biri gelecek gibi duruyor yani.
Watch out!
Diyeyim. O da bomba atıyor ama sana atmıyor herhalde. İçeri bomba geldi. Benim olduğum yere. Sağlı solu sardılar beni. Orası dolu.
Marked a location.
Önümüze oynayacağız. <clears throat> Arkam geliyor. Sağın olması lazım senin. Yo, sol da geliyor. Helal. Ay bunlar ne? Yeniyor mu? P90 verdi. Bomba geldi. AMR var Beyza. Aldın mı AMR'yi?
Tamam.
Okey. Sağda aldım sesini.
Marked a location. Marked a location.
Evet, bomba attım. Sol da var. Slow.
Marked a location.
Helal. Dikkat et. Aa, sağdan yine aynı yerden geliyor.
Bot. 3 tane kask olan bot. Yayında. Aleykümselam. Gençler hoş geldiniz. Bu ne oluyor şu an yaptığımız? Yaptığın ne? Ne olacak şimdi yani?
I got supplies.
This ends now, Megatron.
Anlaşıldı hocam.
Prime still breathes. How tedious.
Ben tuş atamadım ya buna daha.
I got supplies.
Anlıyorum hocam. Bunlar açılıyor mu ekstra?
Tamam.
Okeyim. Aa niye indi? Yeterince alan yok, kaykaydan indi. Allah seni kahretmesin ya. Ben şuna bir tuş atamak istiyorum ya. Tuş atayım. Sen neye atadın? Neye tuşunu atıyorum ben? Aldık mı karşıdaki evi? <clears throat> Kime sıkıyorsun lan? Ha? Hadi ben bütün dikkat üzerime çektim. Ha, ne yapacağız şimdi? Git artık bir adam. Aa, araba geldi şuraya.
Marked a location.
Aa, gidiyor.
Watch out!
Bir de sağla. Gelsene. Bunun arkadaşları kim? M24 varmış ya. AMR olan kimdi? Sen şey attın. Headshot attın. Aa, MG'si var. Ver oğlum MG'yi. MG 6X candır arkadaşlar. Benim üzerime ne var fazla? Teşekkürler arkadaşlar anlayışınız için ya. Bunlar ne oldu? Birbirleriyle çalışmaya mı gidiyorlar? Olan bize mi olacak yani? Grup kodlu olmazsa izlemeyecek misiniz yayını? He? Arkamıza geçti bir tanesi. Diğeri nerede? Bir şey diyeyim mi? Bunlar bence şeyin arkadaşları. Sen söyle. O hain herifler var ya, onların arkadaşları ha. Arabaya dönüştü. Drop'a gidiyor. Durdu. Selamünaleyküm. Gel lan buraya. Kırmızı şortlu. Canı azaldı onun ya. Dönüşemez artık. Hallederiz. İçinde duruyor mu hala öyle? Onun cevabını alayım. İçeride.
Gel lan buraya. Bütün haritayı koşarak gezdin. Uçuyor. Üzerimize mi uçtu?
Marked a location.
Git supportluyorum. Geldim. Gördüm Beyza şurada.
Marked a location.
Attım düşman görüldüğü. Şurada bir yerde.
Marked a location.
Bekliyorum. Piklemesini.
Help!
Yapma. İçeride mi?
Tamam.
Allah seni kahretsin, tamam mı? Push herif. Ben de ikileri alayım bari. MG'si aldım. Yetişemedim ki. Şuradaydı. Ben dedim herhalde seni supportlarım. O da olmadı. Neyse. O zaman birincilik yakışır ya. Dedikten sonra benim öyle şekli. Adamlar DP kullanıyor. Beni leş ederler. Ne iş? Allah'ım. <laughs> Kanka ya. Hayır ya. İki adam baydım, adam Megatron'un önüne keklik gibi düştü arkadaş ya. Ne yapacağım ben şimdi? O onlar lootlarken bitirmeye çalışırken gideyim ben ya. Ölürsek de kime kalmış kardeş? Megatron mu kaldı sadece?
<laughs> Benim çaresizlik şaka mı? Lan indi adam, tekrar bindi. Ne? What the fuck? Nasıl yani hocam? Şuradan bir M24 var mı? Allah rızası için. Dilenci değilim. Diğeri nerede oğlum? Nane yemiş ko. Faka basmazsa. Aa, bomba geldi lan adamdan. Nereden bomba attı ama bu çocuk? İyi de bombalar ne alaka? Ya oğlum ya. Hadi bakayım. Yapıştır kanka, atla bir yerden. Hele tipe bak hele.
We're the best.